Evet, şimdi bakın yani bunları biz böyle Türkiye gibi bir ülkede bunlar vakaya diye ya da işte tabii canım yani koskoca Cumhurbaşkanı. Şimdi bunu hangi fasıldan verebiliyor Tayyip Erdoğan? Birkaç soru soracağım daha başka şeyde. Bakın salonu görüyorsunuz. En az 1000 kişi var. En az. 1000 kişiye yemek veriyorsunuz. Dünyanın hangi ülkesinde? Yok benim bildiğim. Baktım bugün. Hiçbir ülkede başbakanlar, cumhurbaşkanları falan, krallar dahil, kraliyet olan ülkeler dahil böyle yüzlerce kişiye yemek verme diye bir şey yok. Ya çok özel bir gündür ve seçilmiş insanlar vardır. Yani odur. Ya da bu tür yemeklerde katılanlar para öderler. Mesela Beyaz Saray'da böyle bir davet veremezsiniz. Ha, verirsiniz, çatır çatır parasını öder. Beyaz Saray'da yapılır, katılanlar para öderler. Böyle yemeklere oraya girebilmek için de para öder. Şimdi burada milletin kesesinden abi getirin deprem bölgesinden iftar veriyorum. Ya buna kimsenin hakkı yok. Yani bunu bu iktidar değişirse gelecek olanlar için de söylüyorum. Çünkü aynı lafları o zaman da söylerim. Kimsenin hakkı yok kardeşim buna. Ne hakkınız var ya? Nereden bu değirmenin suyu nereden geliyor? İftar verelim. 1000 kişi çağırın. Onların hepsinin yol paraları, Ankara'da otel paraları, onların hepsi ödeniyor biliyor musunuz bir de? Böyle bir rezalet olur mu ya? Bu bir. İki, çok merak ediyorum. Şimdi bu tür yemek diyelim Cumhurbaşkanı yapıyor. Dünyada yok diyorum bakınız. Efendim sporculara yemek. Tamam. Ama anlıyorum yani sporcu deyince işte spor camiası ortada. İşte oradan şeylerine göre, ünlü olmalarına göre, başarılarına göre filan bir seçim yaparsın. Kaç kişi ise işte basketboldan 10 kişi çağıralım, futboldan 25 kişi, voleyboldan şu bu falan işte onların da hani takım kaptanı şu bu halleder. Sanatçı dersin. Yine ayırırsın Türk müziği, pop müziği, efendim klasik müzik, şu falan. Onların da gene hani şöhret durumuna ya da işte başarı durumuna göre falan yap. İşte ne bileyim muhtarlar diyorsun, muhtarlar belli falan. Fakat merak ediyorum. Depremzede neye göre seçiliyor? Oraya 1000 kişi çağırıyorsun. Peki o depremzedeler kurayla mı çekiliyor? Neye göre çağrılıyor? Ve ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Propaganda açısından bakalım şimdi de siyasi propaganda. Arkadaş çok ağır acılar çekmiş. Evlerini, yurtlarını kaybetmiş, işini, aşını kaybetmiş insanları bu saraya yemeğe davet ediyorsun. Muazzam bir yıkımın içinden gelen insanlara dünyanın en büyük lüksünü ve ihtişamını gösteriyorsun. Diyorsun ki sen orada depremde enkaz altındayken, efendim ailenden 10 kişiyi kaybetmişken, evini kaybetmişsin, paranı kaybetmişsin, iş yerini kaybetmişsin, işini kaybetmişsin. Bak ben burada nasıl yaşıyorum.
Bu depremzedelerde olumlu mu etki yaratır, olumsuz mu mesela? Oturulur düşünür. Ama burada bakın işte onun için sordum. Kim çağrılıyor? Seçmece geliniyor, eller öpülüyor, Allah senden razı olsun falan. Kimse dönüp bakmıyor mu ya? Ya arkadaş bir dakika ya, bunlar bizim paramızla ya. Muazzam bir lüks ve ihtişam var. Öyle böyle değil. Ve sen oraya sokuyorsun onları. Onlar da sana medyunu şükran oluyorlar. Ya bu nasıl bir ülke ya? Çok ciddi söylüyorum bakın, Türkiye'nin bu sosyolojisi Batı ülkelerinde çok ciddi araştırma konusu olur. Yani bir insan nasıl olur ya? Kendi orada bileklerine kadar suyun içinde çadırda uyumaya kalkarken burada böyle bir lüks ve ihtişam. Peki neyle bu? Bizim paramız. Ve bizim paramız orada bir kişinin propaganda yapması, seçimleri kazanması için böyle adeta şey gibi hani haldır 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 akan çünkü boru akar yani içinden. Petrol boru attı gibi böyle para akıyor. Bu ülkeye yazık. Ama bunun bir kuralı olmalı. Ve bugünden bakın söylüyorum. Aynı tepkiyi yarın Kılıçdaroğlu gelsin. Ve o da başlasın böyle sarayda 1000 kişilik yemeklere. Aynı tepkiyi gösterin. Çünkü bu bizim paramız. Bakın bugüne kadar bunları hiç dert etmediler. Gene burada biz birkaç kişi söyledik. Ama ne oluyor işte? Ya tabii canım koca cumhur. Ya ne koca cumhurbaşkanı ya? Bizim paramız kardeşim. Dünyada var mı örneği? Hadi git bakayım. Alman başbakanına söyle. De ki 1000 kişilik bir yemek ver. Ha, özel bir şey yapar. Ne yapıyor biliyor musunuz? Şimdi birazdan geleceğim. Hollanda Başbakanı iftar davetine katılıyor. Efendim İngiltere Başbakanı kendi şeyinde mütevazi bir kalabalıkla ama böyle 1000 kişi, 1500 kişi değil. Dini önde gelen isimleri, tanınmış din alanında da öne çıkmış isimleri iftara davet ediyor. Onlara o devletin bütçesi ayırır o parayı. Çünkü o hem demokratik bir gelenek hem inançları olan saygıyı, laikliğin ne kadar üstün bir güç olduğunu anlatmak için o parayı o millet verir. Ama ben burada niye vereyim kardeşim? Ona yemek, buna yemek. Her akşam bir iftar. Şimdi yarın akşam emekliler. Neye göre seçtin diyeceğim gene. Of. Yani paralarımız böyle uçup gidiyor. Bir kişinin lüks ve ihtişamı ve onu toplum üzerinde baskı aracı olarak kullanması için. Zamanında krallar yapmışlar. Tabii ki tarih boyunca var. Mısır'da var, git Asur'a git, efendim Sümerlere git. Daha sonra gel bizim Osmanlı'da dahil. Saray ve etrafını olağanüstü şatafatlı gösteriyor çünkü niye? Toplumu eziyor. Ama sonuçta o bütün her şeyin sahibi, yani sistem öyle bir sistem. Bizimki hesapta demokratik sistem. Sonuç, benim paramla hem hava atacaksın, hem propaganda yapacaksın, hem de bunu oya çevireceksin. Bu haksız rekabet. En azından demokrasinin hiçbir şeyine uygun.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.